ID'yi açtım. Azıcık blind ID takılacağım. Ardından sonra bugün böyle bir canım bir tadımlık oyuna geçeriz.
Oo, bir ebonivon aşığı daha.
Ama onun öncesinden şöyle bir Blind ID.
Hiç şaşırmadım.
Blind ID'nin bir makarasını yapalım da ondan sonra nereye geçeceğimizin haberini veririz.
Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? İyisin Allah'a çok şükür.
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
İyidir valla. Uygulamada emin misin?
Hayır değilim. Bayağı oldu kullanalı.
Uygulamanın tam olarak amacı ne?
Sen yeni misin?
Yeni gibi bir şey. Para verdim ama.
Ha, para vermişsin. Zaman amacı sohbet etmek işte insanlarla.
Ha.
Yani senin arayışın ne ki?
İşte bir arayış var. Hmm. İşte, sende de o arayışın aynısı varsa istersen denkleşiriz, sıkıntı yok.
Aynı arayış. Nedir acaba bu?
Ya işte.
Çekinme.
Hmm. Şimdi hemen söylenmez şimdi burada ya. Başka <laughs> başka biri var, başka biri var mı yanında şu an? Tek misin yoksa?
Yok tekim tekim.
Teksin he. İşte anladın. Anlamadın mı hala?
Senin ağzından duymak istiyorum ben o kelimeyi.
He. İşte bir çay içeriz.
Müsaitim.
Neredesin?
Eskişehir.
Eskişehir, yakınım.
Ankara mı?
Evet.
Güzel.
Çaydan sonra bir muhabbet sohbet ederiz herhalde. İçiyor musun? Bira falan içer misin?
Olur içerim.
He.
İçeriz içeriz.
Anladım. Tamamdır, güzeldir. Tamam.
Evet.
İşte bizim inşaatı çalışacak adam lazım yani. Olayı anlamışsın.
Ha, kim vuracak?
Yok canım, cidden inşaatı çalışacak adam lazım. Burası işçi arama yeri değil mi?
E tabii ki mala kim vuracak? Ben de onu soruyorum.
Yok canım, ne malı, ne diyorsun lan salaksı.
Çuval.
Ne çuvala amına kodum, inşaata adam arıyoruz. Kapat telefonu sapık. Amına kodum. <laughs> İnşallah çalışmaya karbon fiber arıyor. Mala vurulur. Ne de güzel anlatıyor. Marada vurulur. Ayıp ama. Ne ayıp ama ya. Ne ayıp ama. Oğlum adam sikecek bizi. Ne ayıp. Adam cayırtı kopartacak bizi, hala da ayıp abi diyor. Oldu götümden olayım ya.
Amın terimi.
Merhabalar. Selamünaleyküm. Allah hepinizin belasını sıra sıra versin de yüzlerinizi göreyim, belasını versin şerefsizler. Aç artık, aç aç. Alo.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Selam.
Ne yaptın, iyisin? Keyifler nasıl, yerinden bakalım. Orospu çocuğu. İnsanlarla dalga geçiyorsunuz burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptın? İyiymiş. Hayatım gerçekten çok zor. Bazen...
<clears throat> Bir saniye.
Sesim nasıl şu an? İyi mi? Bakayım. Sesim nasıl şu an? İyi mi? No. <coughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, nasılsın la?
Keyifler nasıl, yerinde mi?
Yerinde amına koyayım.
Neden ağzını yiye yiye konuşuyorsun?
Gevezelik etme lan, ne diyorsun hiç?
İtme.
Evet.
Hoşuma gitti. Çok sertsin galiba sen ha?
Boş yapma.
Sert oynayacağız yani. Tamam, sıkıntı yok. Neler yapıyorsun bakayım?
Kafanı patlatırım bak çocuk.
Şşş, kızma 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 kızma.
Yükselme yükselme lan! Adam gibi konuşun burada. Saygılı bir şekilde sexting yapmaya çalışıyoruz.
O yüzden terbiyeli ol azıcık.
Kardeş bu ses ne amına koyayım lan?
Terbiyeli ol azıcık, tamam. Hadi kapattım.
Azıcık terbiyeli olun karşınızdaki. Karşınızdaki sizle mütevazi bir şekilde sexting yapmaya çalışıyoruz ya. Azıcık terbiyeli bir şekilde devam ettirin, ondan sonra terbiyesizleşin bari. Bakayım. Bakayım. Amanı getirelim.
Ebo yanakların kilo almış mı? Biraz evet. Sanırsam evet, biraz kilo almış. Ne yapacağım be? Hayat işte, ne yapacaksın? Büyütüyor. <clears throat> Alo. Alo.
Alo.
<laughs> Kadın olsa beğenirsin değil mi şerefsiz seni? Kadın olsa 2 dakika durur burada. Sabah. Alo. Bak, yarım saattir kimsecikler durmuyor kanka. Bakayım. Bugün niye kimse konuşamıyor? Bilmem.
Artık yazdı bildiğin.
Alo.
Ne yazacağım kanka başka?
Alo.
Bak, alo.
Ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm.
Oturuyoruz, sen ne yapıyorsun?
Ben de oturuyorum. Muhabbet sohbet nasıl? Keyifler nasıl, yerinde mi?
Ya hiç keyfim yerinde değil ya.
Allah Allah, ne oldu ya? Anlat bakayım bir dinleyeyim.
Telefonum bozulmuştu, yaptırayım dedim. Tuşları bozulmuş bu sefer de ya. Uygulama arka plandan silemiyorum. Bu yüzden de sesim çok alçaktan geliyor ve seni anlayamıyorum.
Mesela şu an beni duyabiliyor musun?
Seni şu an kulağımın içine <laughs> koyduğum için duyabiliyorum.
Allah Allah. Şu ses geliyor mu?
<laughs> Geldi.
Tamamdır o zaman. Hiç sıkıntı yok. Güzel. Rahat bir şekilde duyabiliyorsanız hiçbir problem yok. Muhabbet sohbet edebileceğimiz kadar duyalım birimizi. Hayırlı akşamların olsun. Kafi. Bunun sesi gitmiyor karşı tarafa. <coughs> Fok reis. <laughs>
Alo. Alo. Oğlum ses versene amına. Selamun aleyküm.
Alo.
Alo.
Ne haber dayı?
İyidir dayı, senden ne haber? Keyifler nasıl, yerinde mi?
Ah, yerinde, <laughs> yerinde değilim, yerinde olsun be.
Ne oldu ya, öyle bir iş çektim, bir problem mi var?
Türkiye'de.
Hayır olsun.
Problemin olmadığı gün var mı ya? Ev arıyorum.
Ev mi arıyorsun?
Hı hı.
Nerelisin? <clears throat>
İzmir sen?
Balıkesirliyim.
Var mı Balıkesir'de? <laughs> Oraya geleyim ben.
Benim evim var.
Kaç artı kaç?
3+1'deydim, öyle kapataydın amına koyayım ya.
Alo.
Alo.
Ne yaptın? İyi misin?
İyiyim kardeş, sen nasılsın, iyi misin?
İyidir Allah çok şükür.
Kardeş, Kitmer'in selamı var.
Kimin selamı var?
Oo, bir ebonivon
Kitmer'in.
Kitmer kim?
aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
<laughs>
Merhaba.
Merhabalar Murat, ne yapıyorsun?
İyi var kanka, ne olsun, çalışıyorum.
Umurumda değil.
Sanayide sürünüyorum. Sen ne yapıyorsun?
Sana ne?
Hangi şehirden arıyorsun? Hangi şehirden?
Sana ne?
Ben de oralıyım işte amına koyayım, caminin karşısında.
Bana ne?
Tamam işte o senin götüne girsin.
Hayırlı akşamlar. Seni alakadar etmez benim yaptıklarım. Acık zorba modu açıyorum ben. <clears throat> Bir zorbalayayım fullde. Acık keyfim yerine gelsin. Alo. İnternet paketiyle mi görüşüyorum şu an? Sesin gelmiyor. Ne yapayım? He? He? Ne yapayım? Söyle. He? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Sus. Ve de Among Us. Selamünaleyküm.
Gelmedi ses.
Nereden bileceksiniz?
Siz benim neler çektiğimi
Nereden bileceksiniz?
sus kırıldım.
Devamını bilmiyorum ki ben.
Bu kadar mı sadece kanka?
Kanka o şeyden öğrendim zaten da. Eren Karayılan mı nedir? Koca yılan mı? Çok güzel söylüyor. O yüzden ondan çaldım.
<laughs> Koca yılan ne? Eren Black Mamba <laughs> ananı sikeyim. Eren Basilix amına koyayım, koca yılan.
Güzel.
Alo. Alo.
Bize 3 döner.
Kaç döner?
Ayran 3 döner.
Tamam, 3 tane dönerden sonra içecek ne? İçecek ne? İçecek ne?
<laughs> İki tane ayran ayran.
3 tane döner, 2 tane ayran ne? Tek başına 2 kişi mi içeceksiniz?
Ya arkadaşlarımla şey yapacağız. Ama iki tane dürüm, bir tane sandviç olsun.
Az önce 3 tane dürüm demedi mi kızım? Sandviç nereden çıktı ya?
Tamam hadi 3 dürüm olsun.
Tamam, 3 dürüm bir tane sandviç mi şimdi?
Evet, iki tane ayran.
2 tane de ayran, tamam.
Bir de çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Var mı çiğ köfteniz?
3 tane dürüm, bir tane sandviç, bir tane çiğ köfte mi? 3 ayran.
Ne kadar tutuyor?
Oğlum ne gülüyorsunuz burada, sipariş veriyorsun. Ciddi bir sipariş verin ha.
Tamam, ne kadar tutuyor?
Tamam, 60.
60 çok. 55'te anlaşalım. 55'te anlaşırız.
Sen şu anki ekonominin ne halde olduğunu biliyorsun.
Öğrenciyiz abi.
60. 60. 60 60 60.
Öğrenci indirimi yok mu ya?
Fakire fakir 60, fakir 60, fakir 60.
Tamam, biz de fakiriz işte.
60 60 60 60. 60 çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Abi. Neyse, kolay gelsin o zaman, iyi günler.
Hepinizin belasını versin.
<clears throat> Hayırlı akşamların olsun Scorpion.
Muhabbet, sohbet aman etmeyin şimdi. Olur da biriniz falan kendini ifade eder. Güzel vakit falan geçiririz. Ma oğlum. Maazallah lan. Alo.
Sakin.
Sesin gelmiyor da.
Ha tamam.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de oturuyorum. Keyifler nasıl, yerinde mi?
Güzel.
Ne yapıyorsun şu an?
Ne yapıyorum şu an? Arkadaşımlayım. Ders çalışacağız. 5 dakika sonra 5 dakika sonra erteliyorum.
5 dakikanı da burada Blind ID'de değerlendirmek istedin sen de. Öyle muhabbet sohbet ederek.
Aynen öyle.
Aynen, güzel. Vakit geçirebildin mi peki, iyi vakit?
Hayır.
Tamamdır. Sebebi ne bunun? Güzel vakit geçirememenin?
Gelen geçen sövüyor.
Allah Allah. Sebebi ne? Bir şey mi diyorsun sen onlara acaba?
Bilmiyorum. Hayır, açıyorum direkt sövmeye başlıyorlar.
Allah Allah ya. Ha, siktir git be. Pardon, arkadaşım geldi de kapıyı açtı. <clears throat> Kusura bakmayın. Derdi ne? Yani ne oldu?
Ya, ne?
Dertleri ne diyorum yani, seninle birlikte dertlerine ananın amına koyacağım ama artık. Şu kapıyı kapat.
Kusura bakma.
<laughs> Ya
2 saattir kapıyı aç kapı aç kapı yapıyordu sert bir şekilde ve benim kulaklarım durmadan kulaklarım tırmalandı. Kusura bakma. İsim neydi bu arada? İsminle hitap edeyim.
Nil.
Nil. Güzel. Alara kim? Hesabın esas sahibi mi?
Fake hesap.
Fake hesap. Çok güzel. Burada insanları mı stalkluyorsun?
Yo hayır, ismi sadece kendisine kullandım.
Lan burada nasıl stalk yapabilir?
Aslında burada stalk yapabilirsiniz, biliyor musunuz? Erkek arkadaşlarınız var mı sizin?
Selam.
Yok.
Yani en azından bir platonik sevdiğin biri var mı?
Yok.
E sen buraya niye geldin ya o zaman? Burada bir insanlar birbirlerini araştırıyorlar ya burada.
Sevgilim var. Ya boş ver. Şey neydi onu ben takım. Ya sıkılıyorum ben sadece buraya bir herhangi bir bağım yok.
Tamamdır o zaman. Ben senden özür dilerim. Hayırlı akşamlar.
Tamam.
Oo.